Ömer Çelik, milli güvenlik meselesinin sadece terörle, asayişle sınırlı olmadığını söyledi. Kurumları bir takım argo ifadelerle hedef almanın yakışıksız olduğunu belirtti.
Milli güvenlik meselesi sadece terörle, sadece asayişle sınırlı bir mesele değildir. Sadece dış tehditle ya da terör örgütlerinin tehdidiyle ya da düşman saldırısıyla sınırlı bir mesele değildir. Çok boyutlu bir meseledir. Milli Güvenlik Kurulu'na meze yapılıyor diye böylesine çirkin bir yakıştırmada bulunacaksınız. Yakışıksız siyasi üslupla hedef almak doğru mudur? Bu şekilde kurumları bir takım argo ifadelerle hedef almak kuşkusuz yakışıksızdır arkadaşlar. C H P yöneticilerinin Milli Güvenlik Kurulu'nu övdüğü zamanlar geçmişte Milli Güvenlik Kurulu'nun sivil siyaset üzerinde, demokratik siyaset üzerinde bir vesayet kurumu olduğu zamanlardır. O zaman överlerdi Milli Güvenlik Kurulu'nu.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli fiyat